Selam millet, ben Instagram'dan ravenclawcadisi Ece Ceren. Bugünkü videomuz bir alışveriş videosu olmayacak. George Orwell kitaplarımı göstereceğim size. Onun videosu olacak. Şimdi bu kadar mı zannettiniz? Tabii ki hayır. Şurada da var. Özel baskıları falan da şuraya istifledim de uzakta kalmış. Şimdi bunları göstereceğim. Bunları göstermeden önce bir önceki videomda alışveriş kutularını açmıştık. İşte almış olduğum kitapların kargolarını açmıştık. Onlara bakmıştık. İşte Firis'ten bilim kurguları falan almıştım. Ki ben orada konuşurken de işte dedim ki araştırdım, bilim kurgu olduğunu öğrendim. Şöyle böyle ama bir kısmını bulamadım. Ama bu kitabın işte ne hakkında olduğunu bilmiyorum falan diye. Neyse, bahsetmiştim. Bilmediğim konularını bilmediğim kitaplar da vardı ama bilim kurgu olsun, taştan olsun hesaba. Birisi gelmiş şey yazmış. Okuyamayacağın kitapları alıyorsun. İşte bence sende alma hastalığı var mı? Almak için alıyorsun bence. Çok üzücü falan yazmış. Arkadaşım, belki ben bu şekilde mutlu oluyorum ve aldığım için mutlu oluyorum belki. Bu birinci neden. Hani bu bana mutluluk veriyor belki. Ki kitap almak benim için gayet huzur verici ve mutluluk verici bir şey. Bunun için asla kimseye açıklama yapmak zorunda değilim. Artı aldığım kitap senin neden bu kadar ilgilendirdi ya da senin neden bu kadar zoruna gitti? Neden benim hayatımla ilgili bu kadar mutsuz olma gereği duydun? Sana ne? Üçüncüsü, okuyamasam da oğlum var, oğluma miras olarak kalır. Ve yine bu seni ilgilendiren bir konu değil. Yani böyle boş boş yorumlar geliyor. Tabii ki o yorumlar için bu videoları silecek ya da bu videoları değiştirecek, alışveriş videolarını çekmeyecek tabii ki değilim. Bunu en başta çekerken de şu an 130, 150, 140, 150 videom var kanalda. Ve 150 videonun belki 50'si, belki 100 tanesi alışveriş videosu. Ben kitap almayı seviyorum ve bunun kimse ilgilendirdiğini düşünmüyorum. Kendim çalışıyorum, kendim kazanıyorum, kendi paramla da kitap alıyorum. Kimse bana onları bedava bağışlamıyor. Onu da şuraya koydum. Ekstra başka kadınlar ayakkabıya, kimi kadınlar çantaya, kimi kadınlar mutfak malzemesine, kimi kadınlar da makyaj malzemesine para yatırırken ya da kıyafete, ben kitaba yatırmayı tercih ediyorum. Yani bu yine seni ilgilendirmez. Ki şu an ben makyaj malzemesi ya da ayakkabı alıyor olabilirdim ve bunun vlogunu çekiyor da olabilirdim. Bunun alışveriş videolarını da çekiyor olabilirdim ya da Danla Bilic gibi tonlarca makyaj malzemem de olabilirdi. Ve bu da seni ilgilendirmezdi. Öbürünün de ilgilendirmeyeceği gibi. Yani insanların hayatlarıyla ilgilenmekten bir vazgeçin. Benim videolarımdan alabileceğim bir şey varsa, öğrenebileceğim bir şey varsa öğren.
Yoksa sırf eleştirmek için gelme, lafı yer, engellenirsin yani. Bu olur. Sonuç sadece bu olur. Çünkü ben insanlara zorla videomu izlettirdiğimi düşünmüyorum, inanmıyorum ki öyle bir dünyada yok. Bu platformda isteyen istediğini izler ya zaten. Ben sevmediğim adamları izlemiyorum. Yani benim mesela Barış Özcan adlı bir şey var, YouTuber var biliyorsunuz. Sesi adamı beni irite ediyor misal. Açıp da adamı izleyip senin sesin beni irite ediyor yazmıyorum. İzlemiyorum. Bu kadar basit, bak çözümünü bulduk. İzlemiyorum. Sen de beni izlemek zorunda değilsin. İzlemek isteyen izlesin. Bana şunu diyenler paha biçilemez. Mesela Ece şu kitabı sende gördüm. Ece bu kitabı seninle çözümledim. Ece senin videolarından çok fazla kitap görüp almışlığım var ve çoğunu çok sevdim. Hepsini çok sevdim. Ece bize gösterdiğin kitapları hiçbir blogger, hiçbir YouTuber göstermiyor. Hep sen gösteriyorsun. Buluyorsun, alıyorsun. Biz de senin sayende aldık diyen o kadar çok takipçim oldu ki bunların yanında sizin gibi insanların yorumları benim için bir hiç. Sadece cevabınızı alırsınız ve engellenirsiniz. Hep böyle oldu, hep de böyle olmaya devam edecek. Bu girizgahım bu kadardı. Bitti. Bana bir de şu yorumları yapmayın. Abla biz seni seviyoruz. Kafana tak. Kafama takmıyorum zaten. Kafama takıyor olsam o videoyu siler ya da o tarz video çekmezdim. Kafama takıyor olsam ya da otur ağlardım. Ama ben kafasına takan bir insan zaten değilim. Ben buradan cevap veriyorum ki hadsizler belki küçük birkaç ders alırlar diye. Almayacaklarını biliyorum ama yani ben o videoları çekmekten vazgeçmeyeceğim zaten. Ben onları engellemeye de devam edeceğim zaten. Kafama takan biri olsaydım engellemezdim. Ya da takipçi problemim olan biri olsaydım, takipçiye takıntılı, yine engellemezdim. Ama ben engelliyorum. Benim o insanlara ihtiyacım yok. Ben sadece buradan açıklama olsun, benim de içim rahatlasın diye. Yani yaptım giderimi, oh sefam olsun hesabı. Yoksa ayapla kafana takma, biz seni seviyoruz. Ayapla boş ver kafana takma şeklinde bana telkinlerde bulunmanıza gerek yok. Zaten kafama takmıyorum. Bu kanal o yüzden var. Kafama takmadığım için bir fiil 2 yıldır 3 yıldır var. Şimdi George Orwell'ın kitaplarına geçiyorum. Elimde olan Can Yayınları kitapları. Ben de bu arada İthaki'nin sonradan bastığı ve çıkarttığı kitaplar yok. Almadım. Gerek de duymadım açıkçası. Çünkü Can'dan çıkan çoğu kitabı bastı. Ekstra olmayanları da bastı. Ama bu ara İthaki'ye zaten ayrı gıcığım. Yani geçenlerde Gideon'u aldık şeyden, Amazon'dan indirime girmişti. Kitabın şu sayfasını hani Dex'i eleştiriyorduk ya, leş gibi kağıtlara bastı diye. Sen 90 lira etiket ya da 70 lira etiket bastığın bir kitap. Arka sayfası gözüküyor. Şöyle açıyorsun ya.
Açtığın sayfadan arka sayfa okunuyor. Öyle leş, öyle ince, öyle kalitesiz kağıtlara kitap basmışlar. Ve özellikle son kitaplar aşırı kalitesiz. Ve kitabın en ucuz fiyatı 37-40 lira. Çok komik değil mi? Yani ben madem senden 40-50 liraya kitap alıyorum, adam gibi kağıda bas. Hem leş gibi kağıda basıyorsun. Şeyi de aldım bu arada. Bu ay neydi? Malazan serisinin birinci kitabını leş gibi kağıt ve 100 lira etiket bastın sen buna. Abi adam utan ya. 200 liralıkta ciltlisine bastın. Yani ne farkı vardı? Onun da leş gibi kağıdı. Arka kağıdı okunuyor. Yani şöyle açtığında arka sayfa okunuyor. Haberiniz olsun. Bundan sonra İthaki alırken bunun bilincinde olup alın. Ben artık İthaki'yi aşırı derecede eleyerek ve işte almak istediğim gerçekten böyle devam ettiğim seriler çıktıysa alıyorum. Kesinlikle İthaki'ye ölüm ölüm para kazandırmayı düşünmüyorum. Asla. Yani 95 liraya etiket bastı o en son karanlık kitaba. Sırf 400-500 sayfa diye leş gibi kağıdı. Arkası okunuyor yani leş gibi. Asla bunu söylemekten de gocunmayacağım. Kalitesiz kağıda basmışlar. Bir de utanmadan 100 lira etiket bastılar o kitaplara. Ayıp. Gerçekten ayıp. George Orwell, Wigan İskelesi Yolu. Yani ben İthaki'nin bastığı George Orwell'ları almayacağım. Basılmamış da olsa Can'dan almayacağım. Can'dan gider 50 lira veririm. Ama asla İthaki'ye gidip o kitaba 50 lira vermem. Sel'den de basılan birkaç kitabı vardı. Onların baskısı bitmişti. Sonra herhalde İthaki bastı ama onu da almayacağım. Aspidistra, George Orwell. Boğulmamak için yine George Orwell'ın cam baskısı. Bunların da kaliteleri bir ayrı iyiymiş. Ah. George Orwell'ın yine Paris ve Londra'da Beş Parasız adlı kitabı. Ve ben bunların kapak tasarımlarını daha çok seviyorum. Bir idam. Bunu en son bastı zaten. Çok sonra bastı. Selam olsun Katalonya'ya. Bunun da baskısı başka bir yayın evindeydi. Bunu sonradan George Orwell'ın şeyi düşünce, telifi düşünce bunu da bastı. Yani son çıkarttığı iki kitap Can'ın aslında şu ikisi. Ben de bu arada George Orwell'ın beyaz kapakları da var. Ha. Getirmeyi unuttum bak. Birisi zaten korsan. Hayvan çiftliğim korsan. Onu da şöyle almıştım. Sonradan fark ettim korsan olduğunu. Sonra birine de hediye etme gereği duymadım korsan kitap olduğu için. 1984'üm de beyaz kapak. İkisi de duruyor. Satmadım da. 1984 yeni kapaklı hali.
Ve Hayvan Çiftliği. Ha bak, bende bunların İş Bankası baskıları da var. Dur şunları göstereyim de ara vereyim. Onları da getireyim. Burma Günleri ve Papazın Kızı. Ben bu kapakları mesela daha çok seviyorum. O yüzden de canım bastığı bütün George Orwell'ları almıştım zaten. Ben de olmayan da dediğim gibi Selam Olsun Katalonya'ya ile bir idam yoktu. Onları sonradan bastı. Geçen sene bastı işte. Onları da sonradan aldım. Şimdi bir ara veriyorum ve İş bankalarını falan da alayım. Hem bu arada beyaz kapakları da alayım. Evet geldim. Aldım da geldim. Şimdi Can Yayınlarından çıkan beyaz kapakları da göstereyim size. 1984 şu şekilde, normalde son baskılarında sayıyla yazdılar bu şekilde ama eski baskıda bu orijinal <laughs> mesela bendeki. Bu baskıda yazıyla yazıyor ve ben ilk bundan okumuştum. Bu 37. baskıymış mesela maşallah. Yo, 30. baskıymış. Şurada yazıyormuş. Etiket fiyatı da 23 liraymış. Hey yapmayın. Bu vardı. Sonra ben hayvan çiftliğinin <clears throat> beyaz kapağını da almıştım ama dediğim gibi fake çıktı. Korsan çıktı. Bunun bandrolü bile yok. Ve son arkadaki son iki sayfaya mı? Son bir sayfaya başka bir şey basılmış saçma sapan. Sonra ben onu e-kitaptan okumuştum. Şurada hayvan çiftliğiyle alakası olmayan bir şey var. Sonra da bunu ayıp olmasına kimseye de hediye etmedim açıkçası. Öyle elimde kaldı. İş Bankası yayınlarından da bu ikisi elimde var. Şöyle 1984 Kidega'da <clears throat> 150 lira üstüne sepete bedava veriyorlardı. Bunu o zaman ekledim. Bunu da Amazon'da 3 liraya mı düşmüştü, 3,5'a mı 4'e mi düşmüştü neydi? Kargoda bedavaydı. Biliyorsunuz Amazon Prime'da Amazon Prime'lılara kargo bedava ya. Bunu öyle 3-3,5 liraya aldım. Bunu da öyle bedavaya aldım. Yani bunların aslında ikisine çok bir para vermedim. Şimdi benim elimde tabii bu poşeti yırtmayacağım tabii ki. Elimde Kara Dörtleme'nin ciltli hali var ve orada da George Orwell'ın 1984 kitabı var bu ekipte. Şimdi bunu en son karton kapak halinde basmışlar. Biz bunu 100 liraya almıştık zamanında. 100'e mi 80'e mi ne almıştım ben. Şimdi buna 300 lira basmışlar. 300 mü 400 lira mı ne basmışlar? 200'e mi 210'a mı ne satıyorlar? Tam şu an bilmiyorum. 160'a da satıyor olabilirler.
Her gün fiyat değişiyor. Bu arada Can da zam yapmış kitaplara. Benim Can'dan alacağım birkaç kitap vardı. En son eklediğimde 24-25 liraydı kitaplar. Geçen bir girdim. Hani övdüm ya bir önceki videoda. Övdüğümüz bir gün yaşamadığı için. Övdüm bir önceki videoda. Bir girdim. O 24'e 25 eklediğim kitaplar 50 lira olmuş. İnternet fiyatı yalnız. Etiketleri falan hep 80-90 lira olmuş. Dedim ne yapıyorsun sen Can, gözünü seveyim. Hepsini çıkarttım listeden. Hepsini. Yani bir tek İthaki'ye değil benim tepkim. Bütün yayın evlerine. Hiçbiri de ölmüyorum. Evimde de 5000 kitap var çok şükür. Çok böyle takip ettiğim, devamlı almak istediğim seriler varsa bundan sonra onları alacağım. Asla asla böyle ay bunu almam lazım, şunu alayım. O kafalardan çıktım. Kesinlikle. Alışveriş yapmıyor muyum? Aldım. Birkaç kitap aldım. Ama net böyle sağlam indirim kovalıyoruz. O Telegram gruplarım var ya benim oralarda. İnanılmaz indirim kovalıyor ekipler. İşte %60, %70 indirim bulursak, %50 indirim bulursak direkt alıyoruz. Ondan sonra işte Amazon'da, ne bileyim ilk noktada, İdefix'te bütün anlık indirimleri hepsi paylaşıyor zaten. O şekilde alacağım. Ben de yani parayı çöpten bulmuyorum sonuçta. Bir de İthaki'den çıkan sadece bu ikisi var bende. Bunlar da bilim kurgu serisinde çıktığı için aldım. Diğerleri mesela İthaki'de bilim kurgu serisi içinde çıkmadı. Ve onları almadım. Bunları da bilim kurgu serim bozulmasın diye aldım açıkçası. Ve o dönem ben bunları aldığımda çok ucuzdu. Yani bu 7 lira mıydı neydi? Bu da 9 ya da 10 liraydı. Şu an buna tabii ki 10 lira çok zor. Yani şu kalınlıkta bir kitabı ve iğrenç bir kaliteyle bastığı bir kitabı İthaki şu an 30'a 40'a satıyor. İşte aldım yani ben de o zaman. Sırf dediğim gibi bilim kurgu klasiklerimin hepsi olduğu için şey bile var, baskısı olmayan bilim kurgu öykülerim bile var. Düşünün bir ben onu zamanında 28 TL'ye aldım. Şu an 600-700 liralara bulamıyorsunuz. Baskısı yok çünkü. Ben baskısı varken almıştım. Sonra İthaki'den çıkan 1984'ün çizgi romanını da aldım. Bu siyah beyaz baskı bu arada, şu şekilde görünüyor mu? Bu şekilde siyah beyaz baskı. Buna da 20 ya da 25 lira falan vermiştim o zaman. Şu an ne kadardır bilmiyorum. Bir sonraki de Hayvan Çiftliği yine İthaki'den. Bu 50. yıl edisyonu. Bunu da almayacaktım aslında, inat etmiştim. Sonra o ara aldım. Bir arkadaşım aldı daha doğrusu. Ece dedi iç baskısı çok iyi olmuş falan dedi.
Şöyle göstereyim. Önce şu şömizmi. Böyle içi. Böyle ansiklopedi gibi yapmışlar dışını. Kalın sert kapak. Şu şekilde başlıyor. Yani içi resimli normal kitap yani. Çizgi roman değil bu. Şu şekilde ciltli ve resimli baskısını yapmışlar. Mevzu o. Şey gibi. Yıldız Tozu var ya. Onun ciltli halini düşünün. Şeyin, Neil Gaiman'ın kitabı olan. Sonra <clears throat> geçenlerde bir D&R alışveriş videomda görmüştünüz. Görenler gördü. Indigo'nun, yok Domingo'nun basmış olduğu grafik roman olan 1984. Bu da bir çizgi roman aslında. Şu şekilde aralarında küçük küçük aslında yazısal açıklamalar da var. Bulabilirsem göstereyim hemen. Bir saniye. Sonlara doğru muydu? Sanki. Evet, buralarda mesela. Açıklamalar falan da var. Şu yeni dil ilkeleri falan, şu ilkeler milkeler, onları yazmışlar. Ama onun haricinde resimli bir çizgi roman şeklinde ve bu şekilde de kalın ciltli kapak çok iyi olmuş. Baskısı çok iyi. Ben bunun etiket fiyatı da 80'di. Ben buna tabii işte çekimle aldığım için, hediye çekimle, o yüzden para vermedim. Bir sonraki de Can'dan çıkan özel baskı. Bunun baskısı en son bitmişti. Sonra yeniden bastılar sanırım. Şöyle. Bunu şöyle göstermem lazım önce. Ben bundan da okudum. Şöyle. Bunun hem siyahını hem kırmızısını yapmışlardı. Şu şekilde de açıyorsunuz. Burada 1984 yazıyor ve metal baskı yapmışlar. Sırtı böyle bez cilt bu arada. Kalın ama bez cilt. İç şeyi böyle grafiği, görüntüsü. Ve beyaz parlak kağıda basmışlar. İçinde resimler, çizimler falan da var. Böyle çok ara ara. Bir saniye göstereyim. Şöyle. Hani elinde olmayanlar için örnek olsun. Şurası da kırmızı şeyli, boyalı. Ama dökülmüyor yani o boya. Bu şekilde. Çok hoştu. Ben bundan da okudum. Bunu da daha keyifli okudum hatta. Buna da o zaman 50 lira falan vermiştim ama şu an 100 liradan eğer baskısı varsa aşağı alamazsınız tabii ki. Bir sonraki de Hayvan Çiftliği'nin tahta kutulu baskısı ve şöyle göstereyim. Şöyle bir kutusu var tahta.
Şömizm niyetine. Şu şekilde samandan şey yapmışlar. Şömizm yapmışlar. Bunu dağıtmadan çıkarayım. Çünkü takılıyor ve dağılıyor. Sonra burası da yine 1984 gibi bez baskı ama kalın. Bunun da içi bu şekilde. Ve bunda da yine aynı tarz yazılmış, basılmış, beyaz kağıda basılmış bir baskı var. İçinde de böyle küçük küçük şu şekilde resim baskıları falan var. Bir tane daha bulayım göstereyim. Şöyle. Şu tahtaya şey yazıyorlar ya, okuyanlar bilir. İşte bölüm bölüm şeyi resmetmişler. Bunlar şu şekilde. Bunları da heykelciklerden yapıp fotoğraflamışlardı. Ben bunun tanıtımını hatırlıyorum. Can Yayınlarında. Şu şekilde. Bunlar heykelcik. Bunları çamurdan heykel olarak yaptılar ve fotoğraflamışlardı. Başka var mı bakayım da. Burada da var. Köpek falan var. Dışı da böyle. Şu şekilde. Buna da zamanında o zaman işte yine aynı 40-45 lira vermiştim. Geçenlerde bir arkadaşa doğum günü hediyesi olarak aldım. Aldık bir arkadaşla. 88 liraydı bak. İnternette. Dedim ki ya Can Yayınlarına çok zam geldi bir anda. Bir günde yani bir saat içinde falan geldi. Bir an baktım bir coşmuş fiyatlar falan. Dedim ki şu hayvan çiftliğine bir bakayım, onu aldığım fiyatı hatırlıyorum. 88 liraydı. Acaba ben mi yanlış görüyorum dedim. 88 liraya aldığım bu kitap 108'e mi çıkmış, 118'e mi çıkmış, öyle bir şeye çıkmış. Ve bunun etiket fiyatı o ara işte 150 miydi, 140 mıydı? 130'du belki, tam hatırlamıyorum. Yani 80'e aldık, %40 indirimle aldık, 130 falandı. 200'e mi ne çıkmış etiketi? Yani. Ha şu var. İthaki'nin Malazan'ına 200 lira basan bir İthaki'den bahsediyoruz. Ciltli. Şöyle ciltli bir şeye 200 lira basan bir ve leş gibi bir saman kağıdına. Bunlar mesela beyaz kağıt ama bunun ve resimli ve renkli. Bunun etiketi 80. Leş gibi bir kağıda sırf ciltli diye o Malazan'a 200 lira etiket basan bir İthaki'den bahsediyoruz. Ve buna yalan olmasın 180 ya da 190 ya da 200'dür, emin değilim. Ve buna böyle tahta iç dizaynını gördünüz. Her şeyle bir de buna 200 lira basan bir can var. Aradaki ayrımı siz yapın. Kağıdı da beyaz kağıt baskısı, yani kaliteli kağıt baskısı. Ya aldığınızda göreceksiniz. Son çıkan bir İthaki elinize alın ve o kadar kötü ki baskısı. Yani uzanabilsem şurada. Ama bir sonraki videoda aldığım tek tük alışverişler var. Hep böyle bir iki kitap falan aldım.
Kitap yurdundan 2-3 kitap falan gelecek. Hepsi gelsin. Size o kargoyu açacağım. Açtığımda göreceksiniz. Ya kağıt kalitesi o kadar kötü ki. O kadar kötü ki. Anlatamıyorum şu an. Gerçekten anlatamıyorum. Yani mesela İthaki'nin eski baskılarında o sorun yok. Bu İthaki'nin eski baskısı. Bu da sarı kağıt. Ama arkadaki yazı gözükmüyor. Anlatabildim mi? Ama İthaki'nin yeni baskısında arkadaki yazı net okunuyor. O kadar ince ve o kadar samansı bir kağıt ki çekseniz böyle parçalanır, kopar. Çok kötü kalitesi. Öyle bir kitaba 150-150 basıyorlar. Yorum sizin. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı, özellikle bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Kalite, fiyat. Yorum yapmayı unutmayın. Telegram gruplarımın dediğim gibi PDF paylaşım gruplarımız var. Fantastik bilim kurgu ve distopya gruplarımız var. Oralarda kitap konuşuyoruz, indirim konuşuyoruz. Daha, daha çok indirim konuşuyoruz. Biri bir indirim buluyor, hemen atıyor. Herkes birbirine kitap aldırıyor orada falan. Alasınız yoksa da alıyorsunuz. Ondan sonra oralarda onların linkini bırakıyorum. Kitap satış grubumuz var. Orada da kitabını satanlar oraya atıyor. Zebramo'ya da dolap linklerini falan bırakıyorlar. İsteyen alıyor. O şekilde bir gruplaşma yaptık. Yani hiçbiri ticari bir amaç ya da gaye gütmüyor. Tamamen yardımlaşma amacı açtım o grupları. Hiçbir amacım yoktu yani açarken ticari ya da parasal olarak. Böyle bu kadar. Beğen butonuna bas. Onları söyledim. Tamam. İyi. Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz. Bir sonraki video %99 bu ay okuduklarım olur. Yani Şubat ayında okuduklarım olur. Dune'da 30 sayfam falan kaldı. Onu okuyacağım. Bugün bitiririm. Bugün dediğim de yani aslında bunu şu an 25'inde çekiyorum. Siz bunu 26'sında izleyeceksiniz. Onu da bitirmiş olurum. Onların da yorumlarını yapacağım. Biz işte 4-5 gün sonra da onun videosunu izlersiniz artık. Bu kadar. Bitti. Görüşürüz. Seviyorum millet. Bay bay.